Görünce kapıyı çekseydik.
Evet abi.
Ne? Yok, tehdit etmiyorum. Sen ne? Bugün evrak getirecektin bana. Ben yarın belediyede her şey hazırdı.
E tamam, hazırsa ben de yarın boşum.
E ne yapacaksın? Nasıl yapacağız bu çözümü? Bugün
Ne?
Zapta pazı perşembe günü çık diyor, ne yapacaksın?
Ben benim evrağıma. O senin sorunun alıp almaman. Hadi bakalım.
Tamam, nasıl soruyor? Tapuyu olmadan ben nasıl ruhsat alacağım?
Sana ne diyorum ben, anlamıyor musun?
Ne?
Ben veririm yarın diyorum. Ondan sonra sen düşüneceksin. Kapat.
Ama bak ben sana bir şey, bugün getirmedin ya. Ben kira mira vermiyorum sana bu saatten sonra.
Ne?
Bu dükkan içine de girmeyecek. Seni sokmam.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Benim param var.
He.
İster yatırım ister yatırman. Sorun sizin. Alır. Seni karıştırma Ademgil'e. Hadi hoşça kal.
Ha sen bir yarın gel. Görüşürüz. 2 yıldır da buradayım ve araştırmalarım sebebinden dolayı bütün kamu yerlerine başvurdum. Buranın herhangi bir hisse, herhangi bir hazine malı, herhangi bir şey çıkmadığını öğrenince burada şimdi ben burada bir ihracat yapan bir firma, aylık 15 konteyner mal gönderen bir firmayım. Ben burada mağdur olunca baya bir çok çok mağdurum yani. Devlet dairelerime dediler, çevre şehirciliğe gittim, çözüm bulamadım. Fen işlerine gittim, çözüm bulamadım. Valiliğe gittim, valilik çözüm bulamadı. Fen işleri dedi, bir yol geçerse belki çözüm buluruz. Tapusu olmadığı için hiç kimse bir çare bulamadı. Bunu bir çare bulmanızı istiyorum.
Burayı olmayan yere kira ödüyorum. 2 yıldır boyunca kira ödüyorum.
Bunu hiç mal sahibiyle görüştünüz mü bu konuyu?
Mal sahibi tapuyu getir, kaç metrekare alan kiraladım diye iş yeri ruhsatı alayım diyorum. Ve yok yani yapı kayıt belgesi var sade veriyor. Onda belediye ruhsat vermiyor bize. Çıkarım önemli değil ama yıksınlar. Başka biri de ben çıkarsam başka biri girecek buraya. Başka biri de girecek yine para ödeyecek. Peşinat da ödedim ben buraya ilk girerken 17 bin lira peşinat da ödedim. Ben çıkarsam başka biri gelecek yine. Ya ben çıkayım ya yıkayım, yıksınlar belediye. Kimin olduğu belli olsun, çıksın meydana burası. Bu arazi, bu tapunun kimin olduğu koskoca burası bir merkez ya. Burası dağ başı değil. Burası bir merkez ya. Bura merkez ya. Bakırlı Kavşağı'nın altı. Denizli Merkez Efendi. Şehir planlamanın olduğu yer. Sanayinin bölge yer yani. Burası dağ başı değil, tarım arazisi değil, herhangi bir yer değil. Buranın tapusunun çıkmasını istiyoruz. Başka bir şey. 3400 lira kira veriyorum.
Ki
2015 yılından sonra bir bayan geldi. Burası benim dedi. Biz de inandık. Bilmiyoruz tabii buranın tapulu olup olmadığını. Kendi yerim vardı. Küçük bir yerim var dedi. Küçük bir ev yaptı kulübü gibi. Zemin yok zaten. Hiçbir imar alakalı bir şey yapmadı. Daha sonra büyüyerek gitti. Biz komşumuz dedik. Hadi bir şey olmaz. Sonra ileride büyüttü. Buradaki yol var 7 metre. Yolu kapattı. Dükkanımızı sınır belirledi. Dükkanımızı mahvetti. Kendi halinde. Bu adamların suçu yok yani bu işte. Bu adamların yer benim dedi çünkü. Daha sonra ilerletti. Bizim arka tarafımıza mıcır dökmeye başladı. Arka tarafı kapatacaktı. Ön tarafı gidiyordu. Ön taraftaki tapulu alanı şikayetçi olunca bu sefer arka tarafı gelmeye başladı. Tren yolunun yolu vardı orada arkada. Oraya gelmeye başladı. Demir yolların yoluna. Orayı da kapatmaya çalıştı. Bizim arka tarafımız geçiş yolumuz kalmadı artık. Ben de ne oluyor dedim. Bir gün çık arazimden dedi. Defol dedi. Hakaret ederek geldi. Eşimi hakaret etti. Beni hakaret etti. Aşağıladı. Biraz tartışma yaşadık. Ama kadın olduğu için tabii ki bir şey yapamadık. Sonra biz buna tartışınca biz şikayetçi olduk artık. Gerekli yerlere şikayet etmeye başlayınca oranın tapusu yok dediler. Bir şey yapamıyor. Tapusu oldu ortaya çıktı. Hiçbir şey olmadı ortaya çıktı. Boş oldu ortaya çıktı yani.
burada bu boş olduğu denilen yerde ne var şu an?
Şu anda hurdacı var. Bir arkadaşımız kirayı verdi. Mermer işi yapıyor. Bu adamdan da bilgisi yok gerçi. Bunlardan hiçbir şeyden haberi yoktu. Bizim haberimiz yoktu.
Bu
25 yıldır buradayız. Bizim de haberimiz yok.
evet. Düzenli kira ödediklerini söylüyorlar.
Doğrudur. Bunlar düzgün kiracı çünkü. Biliyorum, tanıyorum, ikisini tanıyorum.
Hı.
Dürüst yani ikisi de.
Sizin
Başta girerken yapı kayıt belgesi olaraktan verdiler bana burayı. Hani tapu falan vermedi ruhsat alırken. 7 milyar şu an. Daha ödeme yapmadım ama.
Mağdur.
Mağdurum işte sonuçta gene.
şu an siz
Yok hayır ödemeyeceğim. Ruhsat alıncaya kadar hani <laughs> ödemeyi düşünmüyorum yani.
abi siz kira ödeyecek misiniz abi?
Ödemeyeceğim. Devlet buna bir çözüm bulsun. Hazine malı mı? Ya kamuya mı bağlı burası? Bir çözüm bulsun yani ya kirayı devletimize verelim. Niye başka bir insana verelim ki? 2 yıldır boşu boşuna bir yabancı yani bir insana veriyoruz ki biz yeni yeni öğrendik bu işi. Ya vermek istemiyorum. Bitti yani artık bu saatten sonra kira vermiyorum.
Bir yandan işte.
Ay bu, yahu biz buraya geliyoruz, geliyor gazı.
Tapu.
Bak tarlanın içine şey döküyor.
Tapu burası.
Deminden evdeydi. Nereye gitti o? 7 yıl oldu değil mi o geleli?
Başlıklara çözüm bulmadı.
2015'ten beri.
Hiçbir yer çözüm bulamadı.
7 yıl oldu değil mi bu geleli?